<laughs> Ne yapıyorsun? Eli, dikkatli ol.
Bir dinozora tırmanıyorum.
Evet, görebiliyorum ama üstünden düşüp ölme sakın.
Bana bak! Bir dinozorun üstündeyim oğlum.
Hey dur, ne yapıyorsun? Sakın atlama. Yavaşça tutunarak in. Yavaş yavaş.
Aa! Gördün mü?
Evet, gördüm.
Aa, muhteşem değil miydi?
Bir yerini kırmamış olman muhteşem.
Aa, muhteşemdi ya. Bu da ne?
Kitap.
Bir dinozor kitabı.
Tamam.
Pekala. Abi ya. Denemek ister misin?
İstemem.
Sen bilirsin. <laughs> Joel, bak.
Bu şapkalı bir dinozor oldu.
Buna şapkozor deniyor. Minik kafa.
Bütün gün bunu mu yapacaksın? Lütfen bütün gün bunu yapmasın.
Hey, Joel.
Eli.
Sakın çıkarayım deme. Benim doğum günüm, benim kurallarım.